Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bu kanaldaki ilk videom. Bugün sizlerle yumurta kapama yapacağız. Benim burada 3 tane yumurtam var. 3 tane yumurtayı şöyle bir cezve türü bir şey var. Onun içine koyup haşlayacağız. 10-15 dakika boyunca haşlayacağım. Ben siz kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi bunun içine koyup haşlayacağım. Ondan sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi yumurtalar haşlandı. Bunları ortadan ikiye şöyle diklemesine böleceğiz. Şu an sıcaklar. Dikkat edin lütfen. Şöyle bir tava alalım. Arkadaşlar şimdi tavamız var. Tavamıza böyle bir kaşık tereyağı koyup eriteceğiz. Ondan sonra erittikten sonra burada karabiberimiz var. Pul biberimiz var. Bir de tuz var. Tava şu anda biraz sıcak, o yüzden eriyor. Eridikten sonra baharatlarımızı atacağız. Sonra yumurtalarımızı bu şekilde koyacağız ve pişireceğiz böyle üstüne yana attıra attıra aroması geçsin diye. Şimdi arkadaşlar tereyağımız eridi. Geliyorum. Şöyle toz biber attım. Şöyle birazcık karabiber. Ben çok acı yiyemiyorum, o yüzden karabiber az attım. Siz daha fazla atabilirsiniz. Karıştıralım. Şimdi yumurtalarımızı. Altı bu arada çok fazla açık değil. Çok da kısık değil. Orta ateşte. Ters bir şekilde koyacağım başlar. Beklesin. Şöyle üst taraflarına da sürüyoruz. Yumurta yemiyorum ya değilseniz bu şekilde çok lezzetli bir şekilde yiyebilirsiniz. Biraz güzel bir şekilde. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kanaldaki ilk video. Bundan sonra yorumlara yazarsınız hangi tarif istiyorsanız. Sporcu tarifleri de paylaşacağım bu arada. Tatlı tarifleri. Bu arada sıvı yağ ile de olabilir ama tereyağıyla daha lezzetli oluyor, onu söyleyeyim. O biraz burası kızardıktan sonra ters çevirebilirsiniz. Sıçrıyor şurada. Bu biraz altına açacağım. Kızarsın diye öyle. O şekilde daha lezzetli oluyor bence. Ben bunu biraz daha pişirdikten sonra ekmekle yiyebilirsiniz, lavaşla yiyebilirsiniz, yoğurtla yiyebilirsiniz, istediğiniz her şeyi tüketebilirsiniz. Size de afiyet olsun. Bu tarifi denemeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada bunun tuzu biraz azdı. Ben biraz daha tuz ekledim. Sonra burada güzel bir ayranım var. Ayran da çok güzel gidiyor. Ayrıca anneannemin yaptığı burada yufkam da var. Bunlarla birlikte yiyeceğim. Sabah kahvaltıda çok güzel gidiyor. Pratik bir şekilde yapabilirsiniz.